Ama C H P siyaseti diye bir şey yok. E, Nebi Hoca e, çok değişkenli, çok katmanlı dedi ama bence iki katman yeterli. E, birinci katman e, Türkiye'de Erdoğan ötekileştirmesi üzerinden yapılan siyaset. E, Kemal Kılıçdaroğlu ve bütün aslında muhalefet e, kendisini buraya zaten bağlamış ve buradan hareketle siyaset yapıyor. İkinci düzey ise onun altındaki, yani C H P'nin altındaki e, fraksiyonlar, hizipler, onların veyahut da kişisel rant meseleleri, kişisel gruplaşmalar çerçevesinde yürütülen siyaset. E, çeteleşme siyaseti aslında. Onun içerisinde bir grup C H P'li, işte kimisi İzmir'i ele geçirmenin peşinde, kimisi e, Kadıköy'ü ele geçirmenin peşinde, kimisi bilmem neyin peşinde. E, ve gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu kendisi hem İyi Parti'ye hem H D P'ye çeşitli ne diyelim e, şehirleri veya ilçeleri dağıtarak bunu yönetmeye çalışıyor. Öbür taraftan yine partinin içerisindeki hiziplere de bunları çeşit çeşit dağıtarak yönetiyor. Yani aslında bütün mesele o dağıtım, o dağıtımın etrafında dönen kavga. E, ve kişisel olarak ben hani e, şeyin Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Nisan sabahını düşündüğünü düşünüyorum. E, ikinci katmanda zaten onunla alakalı. O ikinci katmanda da diyor ki bu aşağı grupta e, herkese belli bir şekilde belli bölgeleri dağıtırsam şayet o yukarıdaki katmandaki herhangi bir başarısızlık hikayesinde dahi Erdoğan ötekileştirmesi üzerinden e, ben konumumu sürdürebilirim.
İşte sert söylem dediği yerler.
Yani ha, bunun içerisinde dönüp baktığınızda e, aslında hani C H P e, bir anlamda C H P siyaseti diye bir şey kalmıyor. Şimdi partilerin içi boşalmaya başladı. Bakın bence H D P'ye de bakın, İyi Parti'ye de bakın, C H P'ye de bakın. Ne için siyaset yapıyorlar? Hangi farklı ideolojik pozisyonları temsil ediyorlar? Türkiye seçmenine ne öneriyorlar, ne söylüyorlar? Şehirleşmede tamam manifesto açıklamadılar, açıklayacaklar ama acaba bakalım gerçekten şöyle tutarlılığı, iç tutarlılığı olan bütünsel bir manifesto açıklanabilecek mi? Açıklansa bir öteki şehirdeki manifestoyla, bir öteki şehirdeki projelerle gerçekten uyuşacak mı?